Dünya benim bu şu anda beni cennete götürseniz bu kadar sevindiremezsiniz.
Canım oğlum.
Benim cennetim bu. Benim cennetim. Bunun bizden başka kimsesi yok. Bir Allah, bir biz. Bir de siz oldunuz. Allah bin defa razı olsun. Bu benim için bir hayaldi buna kavuşmak.
Allah sizden bin kere razı olsun.
O hayali gerçekleştirdiniz.
İyi ki varsınız.
Allah bin defa razı olsun.
Geldiği kadar bize de en büyük hediye bu gülümseme işte. Bizim yakıtımız bu. Ekip arkadaşlarıma birer birer teşekkür ediyorum hepsine. Canla başla çalışıyorlar gerçekten ve sonunda bu kavuşma gerçekleşti. Abdullah Bey de telefon hattımızda. Abdullah Bey merhabalar.
Merhabalar. Hayırlı yayınlar.
Nasıl gidiyor Umut'la hayat nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Süper. Yeniden doğmuş gibi olduk.
Şükürler olsun. Şükürler olsun.
Çok şükür. Çok şükür.
Şükürler olsun. Peki güzel banyo yaptırmak istiyordunuz. Yaptırdınız mı banyosunu?
Yaptırdık, banyosunu falan yaptırdık. Şimdi mışıl mışıl uyuyor.
Güzel de şimdi o tarhanalar, 5 kilo tarhana yaptım diyordu Fatma Hanım. Güzel çorbasını da içer.
Aynen. Aynen.
Güzel beslenir de.
Aynen. Beslenmesi sıkıntı olmuş. Çocuğun normalde 1 yaşını doldurduktan sonra sütle bebe püskürdü yemesi lazım. Süt kesinlikle yasak. Alerji yapmış. Çocuğun vücudu kızarmış ufak ufak ama imdada yetiştik.
İyi, şükürler olsun. Çok mutlu olduk biz de.
Evet.
Seda da bir pastanede çalışacağım diye söz verdi. Bakalım inşallah sözünü tutar ama Umut'u size bırakmış olması bile çok büyük bir adım.
Ece Hanım, bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Müsaadenizle.
Tabii.
O gün Yasemin Hanım'a çok sert çıkış yaptım ben. O da beni orada kızı yalan söylüyor demediği için ben o tepkiyi gösterdim. Duyuyorum ki mahallesinde sokağa çıkan arasında ben Yasemin Hanım'ın evinde birilerini pazarladığını, buluşturduğunu, birileriyle buluşturduğunu dedim. Yani kızımı pazarlayıp pazarlamadığı hakkında gidip görmedim.
Peki.
Şu anda zan altında kalmışlar.
Tamam, siz de o zaman
Eşi falan serbest çalışıyor. Benden bir şey bekliyorlar.
anladım.
Ya.
Tamam. Tamam, anladım. Zan altında kalmasınlar. Ben böyle bir şey söylemek istemedim diyorsunuz. Onlar da alınları açık çıksınlar sokağa, gitsinler işlerine diyorsunuz. Mutlu son, umutlu son oldu bu hikaye. Şimdi reklamlar, reklamlardan sonra Susma devam edecek.
Evet, Susma devam ediyor ve hazır güzel haberler vermeye başlamışken öyle de devam edelim istiyoruz. Hatırlayacaksınız, bundan aylar evvel Yurdagül Hanım gelmişti buraya. Kendinden 20 yaş büyük eşi Turgut Bey onu ansızın terk edip gitmişti. Başkalarının dolduruşuna geldi dedi. Biz aslında Leyla ile Mecnun gibiydik dedi. Birbirimize çok aşık bir çifttik dedi. Ama kendi ailesinin, kendi kız kardeşinin dolduruşuna geldi dedi. Turgut Bey bize ulaşmadı ama bize yardımlar ulaştı. Türk Kızılay'ının yardımları ulaştı. Çok canımızı yakmıştı. Çünkü Yurdagül Hanım demişti ki benim 14 yaşında bir kızım var, sınavlara hazırlanıyor. Önümüz kış. Bizim kalorifer peteklerimize kadar söküldü gitti. Evde kalorifer peteği yok. Hakikaten de görüntülemiştik o dönem. Yoktu. O canımızı yakmıştı. Yine Yurdagül Hanım ben şeker hastasıyım demişti. Evde buzdolabı olmadığı için insülini koyacak bir buzdolabı yoktu. Türk Kızılay'ı imdada yetişti. Bakalım neler olmuş, bir izleyelim mi?
Yurdagül Hanım, Ece Üner'le Susma programına eşiyle yaşadığı problemler için başvurmuştu. 16 yaşındaki kızıyla yaşayan acılı kadının evinin halini gören ekibimiz Kızılay ile Yurdagül Hanım'a sürpriz yaptı. Eksikler belirlendi, Kızılay yardıma koştu.
Ece Üner'in Susma programında tanıştık. Kendisiyle biz de röportaja katıldık, kendisiyle görüştük. Ufak tefek sağlık problemlerimiz var. Onları halledeceğiz. Kızılay hastanelerimizde tedavisine başlıyoruz. Zaten çok önemli bir şey yok inşallah. Sonuçları bekliyoruz. Geçen hafta geldiğimizde Yurdagül Hanım'ın önce sağlık problemleri vardı. Ufak tefek şeyler. Onları halledelim istedik. Kızılay Hastanemize gittik. Check-up'larımız yapıldı. Tahlillerimiz yapıldı. Allah'a şükür sonuçlarda korkulacak sıkıntılı bir olay gözükmedi. Şimdi de evimizi toparlayalım diye geldik.
Ve yaşanabilir bir evleri oldu.
Kombimiz, koltuklarımız, bulaşık makinemiz, çamaşır makinemiz, buzdolabımız gibi eksikleri tamamlayarak kendisine teslim ettik. Biz de onun gibi mutlu ve huzurlu bir şekilde şu an sohbet ediyoruz.
Evet.
Bağışlarımızı da buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ağız tadıyla oturmak nasip etsin Allah.
Ece Hanım çok teşekkürler. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sağ olun.
İnşallah mutlu günlerde, daha iyi günlerde de birlikte oluruz.
Evet. Hanım iyi ki varsınız. Sonsuz teşekkürler ediyorum. Hem Ece Hanım'a hem size.
Hem Kızılay'a ve Kızılay bağışçılarına.
Evet, Kızılay bağışçılarına ve sonsuz teşekkürler.
Kızılay bağışçılarına. Çünkü Kızılay bizim 154 yıldır Türkiye'nin her tarafındaki ihtiyaç sahibine yönlenmiş, yardımcı olmuş, dünyanın her tarafına da yardım eden büyük bir kuruluşumuz Kızılay.
Evet.
Yurdagül ve kızı artık daha mutlu.
Ece Hanım merhabalar. Kanal D'nin gündüz kuşağında yer alan Ece Üner'le Susma programının güzeller güzeli moderatörü, sevgili sunucusu Ece Üner'e sonsuz teşekkürler ediyorum. Sevgiler, saygılar gönderiyorum kendisine. Bugün yüzümüzde bir gülücük varsa bunda Ece Hanım'ın payı büyük. Kendisine ve bütün ekip arkadaşlarıma sonsuz teşekkürler ediyorum. Kanal D ailesine, işte Demirören Medya'ya sonsuz teşekkürler. Kızılay Başkanı Ercan Tan Bey'e teşekkür ediyorum.
Evet Yurdagül Hanımcığım, biz de sizi gülüşünüzden öpüyoruz. Tabii ki buradaki bütün olay, yani bu programı yapmamızın amacı bu zaten. Hem hiçbir maliyeti olmayan hem de paha biçilemez bir şey sizin o gülümsemeniz bizim için. Ama Türk Kızılay'ı ve Türk Kızılay'ın bağışçılarına da ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten başından beri olayın takipçisi oldular ve gittiler, evi dayadılar, döşediler. Türk Kızılay'ı Yönetim Kurulu üyesi Sayın Ercan Tan o liderlik etti. Ondan sonra da zaten hem Kızılay bağışçılarına hem Türk Kızılay'ına teşekkürü borç biliriz. Bundan sonrası inşallah çok güzel olsun Yurdagül Hanım ve sınavlara hazırlanan güzel kızı için. Şimdi bir diğer konuğumuz var. Bu arada Pınar Hanım ve Kemal Bey, ihbarlar geliyor, değerlendiriyoruz. 16 yaşında Sinem biliyorsunuz, üstelik de alıkonulduğu, hamile olduğu iddiası da var. Onunla ilgili ihbarlar geliyor, değerlendiriyoruz. Bu arada ihbar hattımızı da söyleyelim, başka ihbarlar da gelsin. Hepsini birlikte değerlendirelim ve Sinem'e bir an evvel kavuşalım. 0544 221 11 11 0212 413 51 00. Bir daha söyleyeyim ihbar hattımızı: 0544 221 11 11 ve 0212 413 51 00. Şimdi Şahin Bey'le devam edeceğiz. Şahin Kurtuluş buraya geldi. O da diyor ki eşim beni defalarca aldattı, darp etti ve beni ve çocuğumu ölümle tehdit etti dedi diyor. Hem 28 Ekim'den beri çocuğunu göremiyor, hem